Selamlar, hoş geldiniz. Sizlerle biraz sohbet etmek istedim. Genelde bu sohbet videolarının başında öğrencilerimden şöyle dönüşler alıyorum. O yüzden sizlerle de konuşmak istiyorum gibi bir söz oluyordu. Evet, bugün yine o söz var ama benim de bu anlatacaklarımı, size söyleyeceklerimi duymaya ihtiyacım var demek ki. O yüzden hem kendimle hem de sizlerle konuşmak istedim. Hayatın belli dönemlerinde arkadaşlar insanların sevdiği insanlar tarafından ya da illa sevdiği insanlar olmasına gerek yok ama hayatınızda bir şeyler tarafından bazı şeyleri görmeniz gerekiyor. Mesela bugün paylaşacağım. Çok dibe düştüğüm, çok bırakmak istediğim bir noktada benimle birlikte tam işte şu noktada devam etmen gerekiyor diyen insanlar bugün bazı şeyleri başarmama olanak sağladılar, vesile oldular. O yüzden mutluyum. Belki benim de sizlere bu şekilde bir destek olmam gerekiyor. Kendime bu şekilde bir destek olmam gerekiyor. O yüzden bu konuşmayı yapıyorum. Konuşmanın başı şuraya dayanıyor. Dün ders sonuna doğru iyi bir ders geçirdik, keyifli bir ders geçirdik. Çıkmış soruları çözüyoruz, yapılamayan sorulara bakıyoruz, ben soru soruyorum, çözüyoruz öğrencilerle, iyi bir ortam var. Sonra bir öğrencimizle konuşurken işte 2-3 konum kaldı, başka branşlardan 2-3 konusu kalmış. Hangisine çalışayım gibi bir konu oldu. İşte fizikte şu kaldı, matematikte şu kaldı gibi düşünün. Ondan sonra dedi ki ikisinden birine çalışacağım. Ben sonra şey oldum, böyle bir garip hissettim. Dedim ki ikisinden birine çalışacağım ne demek? Hani daha önünde zaman varken ikisinden birine neden çalışıyor, neden ikisine de çalışmıyor? Cümlenin devamında da şu geldi. Bunu sordum tabii ben, neden çalışmıyorsun? İki konuyu birden halletsene. Hocam bu sene zaten çok olmayacak gibi. Çok da hani ben de şey değilim. Ve ses hani kırılır ya çok da yani hocam ben de falan. Ha dedim tamam. Demek ki hiçbir inanış yok, hiçbir motivasyon yok. Belki seneye deneyeceğim gibi bir söz geldi. Sonra düşündüm ve üzüldüm. Önünüzde zaman varken neden iki tane konu bu zamana kadar kaldı, bu bir. Neden iki konu kaldıysa iki konuyu birden çalışmıyorsun? Bu iki. Neden sınavınıza bu kadar az zaman kalmışken seneye olabilir diyorsunuz? Bu da üç. Bazılarınızın motivasyonunun düştüğünü biliyorum. Sınava bu kadar zaman kaldı. Ben hala şu konuları bitiremedim. Of, ne yapacağım? Arkadaşlarım benden önde, son iki denemedir netler düşüyor. Falan falan falan. Daha bir sürü çözülemeyen soru bankası var. Şu kadar gün kaldı. Her sabah uyanınca bu düşünceler. Hepimiz aynı yollardan geçtik arkadaşlar. Ben de o yollardan geçtim. Ben de sizin yaşadığınız ülkede yaşıyorum. Ben de sürekli gündemin dinamikliği içerisinde kayboluyorum. Kendi işlerime odaklanmak isterken sürekli bambaşka bir yerde buluyorum kendimi. Bunları ben de yaşıyorum. Ama lütfen şunu unutmayın. Herhalde başta seneye olmaz tarzı bir şey koyacağım. Seneye olmaz dememin amacı şu. Eğer bugün kendinize bir şey yaparken inanmıyorsanız bu inanç şu değil. Hiç çalışmadım, yattım bomboş, çok güzel geçecek abi. Böyle bir şey değil.
Siz en azından verdiğiniz emeğe karşılık ben her şeye rağmen bu sınava sıkı bir şekilde çalışıp girmeliyim demiyorsanız bunun hiçbir anlamı yok arkadaşlar. Buradan hiçbir verim beklemeyin. Tamam mı? Tekrar söylüyorum, bu bomboş, ben çalışmıyorum ama kendime güveniyorum. Böyle bir şey değil. Ben bu zamana kadar bir şeyler yaptım abi, iyi ya da kötü. Bu sınava gireceğim. Bu sınavda da elimden geleni yapacağım. Bu kadar. Bu dünyanın en basit şeyidir ki bunu demeniz gerekiyor zaten sınavlara girerken. Ve ben aynısını, şu anda kızdığım durumun aynısını yaşadım. Belki paylaşmışımdır. Hatta geçen en son paylaştığımız videoda söyledim. Bu kadar az zaman kala dedim ki soru bankaları şöyle ayrı kaldı, işte denemeler ayrı kaldı. Bunları bunları ne yapalım diye soruyorsunuz. Konuşmuştuk o videoda. Bir tane okulun sınavına gireceğim. Ve bu sınava 2 yıldır erteledim, girmedim. İşte yok dedim annemin sağlık problemleri. Belki bahane ettim, belki psikolojim iyi değildi. Hatırlamıyorum. Gerçekten kendime de suç bulmak istemiyorum. Tolere ediyorum orayı. İşte hastalık dönemi oldu zaten, başvurular kapandı vesaire. Neyse en sonunda başvurdum. Şimdi de düğün sürecim vesaire geldiği için çok zaman ayıramadım. Bir noktadan sonra da zaten şunu dedim. Ben bu zamana kadar hiç çalışmadım zaten. Bundan sonra da çalışmayayım. Ben çok başarılı olacağımı düşünmüyorum. O kadar aptal bir hareket ki, o kadar gereksiz, pis, rezil bir motivasyonla gireceğim ki sınava, girebilirsem. Sınav sabahı kalkmadım. Nefret ederim arkadaşlar. Her gün doğru düzgün kendim uyku saatimde uyanırım, hazırlığımı yaparım. Hiç öyle yatakta oyalanayım falan nefret ederim bakın. Böyle zaman öldürmekten nefret ederim, açık söyleyeyim. Esnemek bile benim için bu dünyadaki en gereksiz, en iğrenç, en böyle rahatsız edici harekettir. Benim az çok karakterim zaten izlediğiniz için biliyorsunuz. Sınava gitmeye yeltenmedim bile. Düşünebiliyor musunuz? Yani size çıkıp şöyle çalışın, böyle sert işte sahiplenin asılın falan diye ahkam kesen adam kendi sınavına gitmiyor sabah. Yağmur kaldırdı beni, kalk sınava gideceğiz diye. Ve ben o iğrenç motivasyonumla, ya hiç yok yani motivasyonum, gitmiş olmak için gittiğim sınavı kıl payı kaçırıyorum. Kıl payı bakın, 1 puanla kaçırıyorum, 1,5 puanla. Hiçbir motivasyon yokken, hiçbir çalışma yapmadan, bak hiçbir şey çalışmamışsın, kalem defter açmamışsın. Kendime kızgınım. O gün ben birazcık kendime güvenseydim, eminim ki çok iyi bir puan alırdım. Bakın eminim çok çok iyi bir puan alırdım. Ama o günün o iğrenç motivasyonsuzluğu, o günün o kendime olmayan güvensizliği beni dibe çekti arkadaşlar ve ben kaybettim. Çalışmayla falan ilgili değildi bu. Zaten her şeyi son gününe kadar çalışıp yapamazsınız. Bir şeyleri önceden halletmiş olmanız gerekiyor. Ben bu bilgiye sahipmişim ama o günün o gereksiz nasıl söyleyeyim, karamsarlığıyla, başarısız olacağım düşüncesiyle ben kazanabileceğim bir şeyi kaçırdım. İşte şu anda müdahale ediyorum, tekrar mektup yazdım vesaire. Neyse, önemli değil. Size burada anlatacağım şey şu. Dün öğrencime de söyledim. O gün girdiğiniz sınavda sizin psikolojiniz arkadaşlar çalışmanızın da önüne geçecek.
Şunu hep paylaştım öğrencilerimle. Birkaç soruyu bakın doğru çözdükten sonra gelen zor bir sorudaki ben çözebiliyorum motivasyonuyla o soruyu çözmekle birkaç çözemediğiniz sorudan sonra çok basit gelen, çok rahat çözeceğiniz bir soruyu çözememek arasında büyük bir uçurum var. O yüzden bu sınavda psikolojiniz de çok önemli. Şimdi kalan zamanda arkadaşınızın başarısı sizi ilgilendirmemeli. Sizin başarısızlığınız dahi bana kalırsa sizi ilgilendirmemeli arkadaşlar. Başarısız mı oldunuz? Ne yapalım? Bak hatalarına geç. Tamam mı? Ve hep şunu söylüyorum kendime. Keşke o güne gitseydim de şunu yapsaydım. Keşke o güne gitseydim de şunu yapsaydım. Hep geçmişimdeki bir şeyleri düzeltmek var kafamda. Keşke şunu yapsaydım, keşke şunu yapsaydım. Geleceğin geçmişindeyim ben şu anda, değil mi? Ve şu anda işte tam şu anda, tam bu konuştuğumda geleceğin geçmişindeyim. Şu anda değiştirebileceğim bir fırsat var. Sizde de aynısı var arkadaşlar. Sınavdan çıktıktan sonra benim o gün hissettiğim şeyi hissetmenizi asla istemiyorum. Azıcık daha şu konuya baksaydım şurayı kazanırdım. Ya kendi ilinizde okuyabileceğiniz bir fırsat vardır belki. Belki daha iyi bir okulda okuyabileceğiniz fırsat vardır. Bu bir soruyla ölçülebilir, bir soruyla denk gelebilir. O bir soru şu anda beni dinledikten sonra çalışacağınız defterde yazıyor olabilir arkadaşlar. Bunu da söyledim. Yazdığınız, okuduğunuz, koyduğunuz her nokta sınavda çıkmaya aday. O yüzden lütfen bu kadar az zaman kalmışken en azından şu üzerinizdeki bu karamsarlık var ya, bunu üzerinizden bence atmanız gerekiyor. Seneye de olabilir demek yerine kalan zamanı çok iyi çalışayım deyip çok güzel kapatmanız gerekiyor. Şunlar da var. Hocam hiçbir şey yapamıyoruz. Çok bunaldım. Ben bu çok bunaldığımı da anlamıyorum. Benim haftamın 6 günü evde çalışarak geçiyor. Bir gün belki artık bak kız arkadaşıma değil, eşimle bir gün belki dışarı çıkıyorum. 6 günü çalışıyorum. Ben sıkılmıyorum arkadaşlar. Niye? Geleceğime bir yatırım yapıyorum, inşa ediyorum, bir şey öğreniyorum. Boş geçirdiğim her dakikaya kızıyorum. Ama siz kendi okuyacağınız, kendi inşa edeceğiniz hayatınız için ben sıkıldım diyorsunuz. 3 hafta oturup hayatınızı kurmak için, doğru bir şekilde adam akıllı çalışmak için size zor geliyorsa bundan sonra yaşayacağınız şeyler için de o zaman katiyen hiç yorum yapmayacaksınız. Sonrasında çıkıp ben şöyle şanssız bir geçmişten geliyorum, böyle şansından kaybettim demeyeceksiniz. Emin olun ne ben ne başka konuşan ne sizinle yarışan arkadaşlarınız çok şanslı. Evet, şanslı bir kısım var, doğru. Yüzde çok çok küçük bir kısım şanslı. Maalesef ben de şanslılardan değilim. O zaman biz kendi şansımızı yaratmak zorundayız. Tamam mı? Bizim devamlı kuracağımız, üreteceğimiz, yapacağımız birçok şey var. Ben burada elbette sizi sınava karşı hazırlamak zorundayım. Ama madem bir öğretmenim bence bunları da söylemem gerekiyor. Madem bir öğretmen gözüyle görülüyorum, bunları da söylemem gerekiyor. Gelecekte inşa etmemiz gereken bir ülke var. Her şeyden önce bunlar için çalışmamız gerekiyor. Bir şey için bir şeyleri düşünüp oyunda kalmanız lazım arkadaşlar. Tamam mı? Geleceğinizi kuracaksanız ben seneye de girerim. Bir yıl daha bu sınava, bu iğrenç sınav sistemine hazırlanırım demekle ben okulumu kazanırım, bir yılda dil öğrenirim, programlama dili öğrenirim, Çok hevesimde mesela Fransızca öğrenirim. Bunları yaparım deyip kendinizi geliştireceğiniz, kendi hayallerinizi gerçekleştireceğiniz hayaller kurmakla bir yıl daha sınava hazırlanırım demek arasında uçurum var. Sınava hazırlanmak güzel bir süreç, kabul ediyorum. Ben de mesela şu anda elimde olsa keşke böyle hiç ne bileyim ev geçindirme derdim olmasa, başka bir derdim olmasa, düşünecek kafamda hiçbir şey olmasa da otursam 24 saat sınava çalışsam. Abi ne güzel. Böyle bir dünya yok ama arkadaşlar. Sorumluluklarınız var. Almanız gereken, yapmanız gereken şeyler oldu, oluyor, olacak. O yüzden ayağa kalkın. Kafanızı lütfen toplayın ve yürüyün. Bunu konuşmama vesile olan aslında bu metni, yani metin yok da yani kendi kafamdaki bir ön profil çizmeme sebep olan olay da şuydu. Türev kitabı için Emre Hoca beni çok sıkıştırdı. Buradan selamlar. Kesin eminim, adım gibi eminim ki bu videoyu izliyor. O yüzden rahatlıkla söylüyorum. Buradan selamlar kendisine. 3 yıl önce benimle görüştü. Dedi ki Tunç, bence güzel bir kitap yazmalısın. Çok da böyle hevesliyim o zamanlar. Daha üniversitenin sonuna geliyorum, işte yurt dışına falan gideceğim. Böyle çok iyiyim, kafamda deli deli planlar. Tabii o zaman virüs yok. Gidiyorum hani kesin. Her şey sonra patladı. Ben bu evde kaldığımız dönemde de dedim ya ne güzel notlarım var, bir şey yapmak istiyorum. Hep istedim istedim, hiçbir şekilde harekete geçemiyorum. O gün aradı, bir şeyler yap dedi bana, konuştu. Sadece dediği şey şu: hep yapmak istiyorsun, yapmıyorsun, bir şeyler yap yapacaksan. Sonra kızdı, kapattı telefonu. Kızmadı da böyle biraz agresif bir tavırla. Ya dedim bu adam kim ya dedim, bana nasıl böyle hani biraz bir şeyler yapacaksan yap diyor. Çok şey oldum böyle hani doğru söylüyor ya dedim, hani birisinin benim bir şey yapmam için beni harekete mi geçirmesi gerekiyor acaba diye sinirlendim böyle birden. Kendime sinirlendim. Yapacağım dedim, aradım, hocam ben bir şey yapmak istiyorum. 3 ayımı verdim arkadaşlar o kitabı yazarken. Saatlerimi verdim. Milli Kütüphane'ye çok gittim. Çok fazla karşılaştık siz de orada. Annem hastaydı. Hastanede gece yanında beklerken karaladım. Kitap çıktı. Kitabı yazarken elbette hani kendi zamanımdan epey zaman ayırdığım için dedim kitabımdan işte şu kadarcık param gelir, borçlarım var, onları öderim, şunu bunu yaparım falan. Çözümlerini yapıyorum ama nasıl mutluyum. Kitabı ilk elime aldım. Ellerim böyle titriyor arkadaşlar. Ya düşünsenize, kaç yıldır hazırladığın, kenara attığın, biriktirdiğin, emek ettiğin her şeyi 3 ayda oraya yazmışsın. Elinde o çıktı var ve insanlar bununla hayallerini gerçekleştirmeye çalışacak. Ellerim böyle titriyor. Kitabı aldık geldik, ben çözümlerine başladım. Deli danalar gibi çözüm yapıyorum. Deprem oldu. Depremde Yağmur'un ablası zaten depremzede. Onunla ilgili de psikolojik olarak biz çok dağıldık. Ben zaten hani o olmasa dahi kafam çok dağıldı, koptum, hiçbir şey yapamadım. Kendi o esnada yani evlilik sürecimiz planlanıyordu. Onların hepsi rafa kalktı. Böyle hayatım darmadağın oldu. Hepimizin hayatı gibi. Yani bunu hiç şey yapmıyorum. Kusura bakmayın bu arada, bunları tekrar gündeme getirip bunu yaşayan insanların acılarını da tekrar böyle şey dokunmak istemiyorum ama ben bittim. Kitap zaten iptal oldu. Bu yıl sınavda çıkmayacak dendi. Üzüldüm sonra, dedim ki demek ki bu kadarmış. Neyse artık denedim. Bitti. Daha da hani ne yapayım? Yazdım, olmadı, bırakıyorum.
Emre Hoca aradı, dedi ki Tunç, böyle olmaz. Böyle olmaz abi, bir şey ortaya koymaya çalıştık. Bir enerjiyle yola çıktık ve sen bu noktada bence pes etmemelisin dedi. Ve ben o gün arkadaşlar o kadar kötü bir haldeydim ki hiçbir şey yapmak istemiyorum. Artık komple gözümü kararttım. Dedim kendi sınavlarıma hazırlanayım. Kitapta bir daha yapamam. Zaten çok zamanımı harcamışım. Ve çok da böyle enerjisine güvendiğiniz bir şey hani olmaz ya. Tüm motivasyonum yerle bir. Tam dedi bir şeyleri bırakacağın zamanda, tam dedi bir şeyler için üzüldüğün ve dibe düştüğün zamanda yakalamazsan hayatta onu kaçırırsın dedi. Ve o zaman eğer en düştüğünüz anda o şeye çok sıkı sarılırsanız o sizin olur. Benim matematik serüvenim de böyle. O gün hocamın ettiği lafla bunu da bazıları şey sanıyor da ben sanki kendime gündem yaratıyorum. Yani oradan yürüyüp popüler olmaya çalışıyorum gibi bir yorum olmuş. Olmayan şeyi ben niye anlatayım? Adam bana yapamazsın dedi. Hakaret etti yani. Bana salak gözüyle baktı. Ben o gün üzülüp buna bıraksaydım hiçbir zaman bu derste başarılı olamayacaktım. Ama o gün aksine ha sen misin diyen görüşürüz bakalım deyip sımsıkı tutunduğum için bakın başarılı oldum. Bugün hayatınızda da çok dipte kaldınız. Mesela motivasyonunuz düşmüş olabilir. Farkındayım. Gündemden dolayı kafanız çok karışıyor olabilir. Bir şeyler olabilir arkadaşlar. Önemli değil. Çok dipte, çok pes etmeye yatkın olabilirsiniz. Ama bugün bu şeyler için tutunmazsanız yarın ben şu kadar zorlukla bunu buraya getirdim diyemeyeceksiniz. Bir şeylerin zorluğunu yaşamanız lazım ki hayatta kıymetini anlayın. O gün bana söyledi, tam tutunman gereken zaman dedi. Ve ne oldu biliyor musunuz? O kitaptan sonra 1,5 ayda 2 tane daha kitap yazdım. Logaritma kitabı işte türevden sonra geldi ve hiç enerjim yokken geldi. Açık söyleyeyim. Nikahımdan bir gün önce elime kendi ikinci kitabımı aldım. Çok da güzel oldu. Ondan sonra deneme için uğraştım. Tabii ki bu süreçlerin hepsi o kadar stresli geçiyor ki bakmayın böyle anlattığıma. Yani deliriyorum, yapıyorum, insanlarla bir şeyler konuşmam lazım, fikir almam lazım, baskısı olacak, şu olacak, bu olacak, hatalarım oldu. Bakmayın yani bunları böyle anlattığıma. Hatalardan dolayı kaç gece ağladım, uykusuz kaldım. Ben dedim insanların hakkına giriyorum. Hani bunlar hepsi zaten stresli süreç. Ama bir şey yapmak için arkadaşlar, bir şey ortaya koymak için kendinizden vermeniz gerekiyor. Bir şeyi hak etmeniz gerekiyor. Bunu hep söylüyorum. Eğer siz ben bunu gerçekten hak ettim diyemiyorsanız zaten orada çok başarılı olamıyorsunuz. Ama ben bunu hak ediyorum diyorsanız, ben bunu başaracağım diyorsanız zaten bunu dedikten sonra başarı sizinle oluyor. O yüzden bugün bir şeyleri pes etmeye yatkınsanız, bir şeyleri bırakmaya çok yatkınsanız, seneye kalsın, erteleyeyim demeye çok yatkınsanız tam tersi arkadaşlar. Bugün benim de tutunacağımız zaman, bugün pes edeceğimiz zaman değil. Geçmişimde hani 1-2 yıldır anlattığım çok fazla sağlık sorunu var. Şunlardan hep şikayet ediyordum. İşte şöyle şöyle olduğu için kendimi aksattım. Şöyle şöyle olduğu için bunları yapmadım.
Bunların da bir kısmının ben kendime bahane olduğunu söylüyorum. Bence yapabilirdim. Bazı şeylerde de bahane bulmuşum. Ama hayatımda hep şikayet ettiğim, işte şu olduğu için ben bunları yapamıyorum bak. İşte şu böyle denk geldiği için ben bunları yapamadım bak falan dediğim her şeyin, yakındığım her şeyin bugün maalesef kendi hayatımda olduğunu görüyorum. Yani hani şunun yüzünden ben yapamamıştım ya. İşte şu yüzünden olan şey artık başka insanlar için benim yüzümden olmaya başladı. Yani neye sitem ettiysem, neye kızdıysam hayatımda biraz zaman geçtikten sonra kendim maalesef o kızdığım ve o problem olarak gördüğüm şeylerin kendimde de oluşmaya başladığını gördüm. Artık probleme sitem ederken problemin kendisi ben olmuştum yani. Bunu da neden söylüyorum? Bazı şeyler yerinde gitmeyebilir, zamanında gitmeyebilir, uygun olmayabilir, evinizin ortamı uygun olmayabilir, ailevi sorununuz olabilir, ekonomik bir probleminiz olabilir. Bunların hepsi olabilir arkadaşlar. Hepimiz insanız, hepimiz 3 aşağı 5 yukarı aynı şeyleri yaşıyoruz. Dediğim gibi çalışacak enerjiniz olmayabilir. Ama belli noktalarda sistem çok kötü olabilirse diyebilirsiniz işte elin adamı ne yapıyor, yok yurt dışında şöyle oluyor, bir de bize bak, Allah kahretsin biz neyle uğraşıyoruz. Bunların hiçbirisi size bir fayda sağlamıyor. Bunları düşünüp kendinizi dibe çekmek yerine ben de çok sitem ederdim. Başka ülkenin sınav sisteminde olsam ben kesinlikle daha başarılı bir öğrenci olurdum falan diye söylenirdim böyle. Ya belki de olmayacaktım. Bunlara söylenmek, sitem etmek yerine değiştirmek için belki de çabalamamız gerekiyor. Neyi? Öncelikle kendimizi. Bunları düşünmek sizin başarınıza bir şey katmıyorsa bırakın arkadaşlar. Bugünden sonra bırakın. Sınava kadar lütfen kafanızı dağıtan, sizi çalışmanızdan uzaklaştıran ne varsa yapmayın. Dizi izlemek mi? İzlemeyin. 3 haftadan hiçbir şey kaybetmezsiniz. Telefona bakmak mı? Çok az bakın. Oyun oynamak mı? Lütfen 3 hafta çok az oynayın. Bunun sonucunun bir getirisi olacağını unutmayın. Ama kendi gelişme sürecinize biraz odaklanıp artık bunlardan feragat etmeniz gerekiyor ki biraz daha başarı sizinle olsun. Ve şunu tekrar duymak istemiyorum. Ya seneye deneyeceğim gibi görünüyor. Görünmesin abi, seneye falan görünmesin. Seneyesi yok bu işin. Bugün bu sınava inanarak girmezseniz, benim yaşadığım hüsranı yaşarsanız sınavdan sonra çok üzülürsünüz arkadaşlar. Bir yıl gerçekten bir şeyler inşa etmek için çok uzun bir süre. İngilizce bir kitaba başladım yeni. Şunu söylüyorum. Acaba diyorum mesela hani tam okul, üniversite zamanında her gün bir sayfa İngilizce kitap okusaydım. Mesela 4 yıl. Her sayfada 2 kelimeyi bilmeseydim mesela falan diyorum böyle. Bu hesabın sonucunda o kadar korktum ki ulan her gün bir sayfa kitap okusaymışım zaten ne dil öğrenmek gibi bir problemim kalır, ne konuşmak gibi bir problemim kalır. Bak bu bir süreç arkadaşlar. Her gün bir şeyi, süreci hani 1,01 üzeri 365 ile 1 üzeri 365 yazılır ya, çok basit bir şey ama çok güzel bir şey. Bir şeyleri düzenli yapmanız lazım. Bu düşünce sistemi içinde geçerli. Sınava az zaman kaldı. Ben sınavıma hazırlanmalıyım. Başarılı olmalıyım.
Konuşamadım, anladınız. Her gün kendinize hatırlatmanız lazım. Kalan süreyi böyle değerlendirin. Buradan Emre Hoca'ya da tekrar teşekkür ederim. Ben de sizin için ufak bir böyle yukarı çekici bir hamle olmak istiyorum. Bugün bir şeyler için pes etme noktasıysa işte siz o şeyleri başarmaya demek ki çok yakınsınız. Lütfen bırakmayın, tamam mı? Sizi seviyorum. Diğer konuştuğumuz videolarda, daha güzel, daha keyifli videolarda görüşmek dileğiyle. Hepinize başarılar.